Herkese merhaba, Uyumsuz Gaming kanalından ben Kadir. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Kit P V P oynuyoruz arkadaşlar. Ve kanalımızın ilk videosu, neden bu Kit P V P'yi seçmek istedim ve e, çok uzun istediğimiz kadar yani Yusuf seçti ve
Ben seçtim. Ben seçtim. I am you ateist.
tamam. İstediğimiz kadar işte durabiliyoruz, böyle şey şey yok yani.
Oğlum chest açılmıyor.
Nasıl? Nasıl açıyorum? Açamıyor mu?
Hayır. Eşya koyacağım.
Vallahi ben de açamıyorum.
Gel sana eşya atayım.
Neyse gençler işte ee, ya maç yap şimdi e, atacağız ve oğlum ya adamlarla kapışacak, adamlar geliyor.
Gel şurada kapışak. Bak şura boş. Şura boş. Bir dakika. Oğlum ikimiz kapışak ya. Bekle ben e, envanter düzeni yapayım.
Lan gel gel, adamlarla kapışacak.
Envanter düzeni.
Ya lan adam bana saldırıyor.
Okla. Oy adam çok.
Adam da laga bak.
Oy özür dilerim.
Lan
Çekil ben de alıyorum. Anasını. Aa adam çok az canı var. Katniss mı geliyor? Katniss mı geliyor?
bedava ok.
Katniss mı geliyor?
Ne? Ana itemlere bak. Okları alak hele şöyle.
Adamın bir kalbi kaldı.
Alırsın sen.
Katniss.
Neyse gençler, e, bir konudan bahsetmek için e, oynayacağım bunu. Şu an.
Oy ya oğlum ya Katniss atamıyorum, lag var. Katniss every day.
Adam geldi. Adam geldi.
Geberdim.
Ananın ki oku tutmadım. Oku tutuyorum sandım. Neyse gençler hemen giriyor. Ana benim ay, ay gitmiyormuş aslında. Neyse gençler hemen şöyle bir daha atlayalım ve benim P VP'm iyi değil yani. Ben build konusunda biraz tecrübeliyim. Ama bakacağız yani. Hemen konulardan bahsetmeye başlayayım.
Hadi.
Ee, şimdi lan bana.
Şu adamı keseceğim ben ya. Of. Ben tam ben kesecektim. Öteki adamlar.
Abi adama gel. Yusuf Yusuf ortaya gel.
Ay özür dilerim.
Lan bana mı niye vuruyorsun?
Oy adam bana vuruyor oğlum, makro bu ya. Kaç.
Abi adamların yarısındaki P VP'de zaten makro var.
Şu adam al, şu adam al. Geberiyorum oğlum, al. Arkamdaki adam al, Katniss yapacak bana. Ananı sıçayım.
Katniss mı geliyor? Katniss mı geliyor ve Katniss! Uyumsuz Gaming'den bir Katniss. Çok adam. Ben çok adam.
Gel teke tek atak.
Abi bekle, adamlar var, adamlar.
Bekle bekle, sana yardıma geliyorum.
Bana yardıma gel. Neyse gençler konudan bahsetmeye başlayayım.
Kestiler seni.
Ee, şimdi Cap Games ekibi dağıldı yani bildiğiniz kadarıyla. Ve artık benim e, videolarım da bu kanala gelecek yani.
Anan da böyleydi ya. Adam makro, yemin ederim makro gibi adam ya. Adamdaki makroyu ya. Açmayayım ana. Minecraft kapandı.
Şşş. Alo.
Ha.
Minecraft kapandı.
Ne oldu lan?
Minecraft'ım kapandı. Bilmiyorum. Yanlışlıkla sanırım makroyu açtım. Bilmiyorum, bir şey oldu. Son an.
Sen videodayım Yusuf.
Hayır, bir şey oldu, anlamadım ben de. Sanki oyundan çıktı girdi, bir şey oldu.
Sen oğlum oyundasın ha, yok.
Oyun çöktü. Yeniden gireceğim bir dakika. Oyun çöktü. Yusuf'un oyun çöker.
Abi bu adam niye bana şey yapıyor ya? Aynen videonun başlığı.
Yusuf'un oyunu çöktü. Şifreye girdim, geliyorum.
Neyse gençler. E neyse gençler. Cap Games ekibi dağıldı yani.
Lan hayır hayır dur. Bitirme, geri zekalı.
Hayır hayır bitirmeyeceğim oğlum, mal mısın? Bir konudan bahsediyorum onun için.
Tamam hadi başla.
Cap Games ekibi dağıldı gençler yani. Ee, benim videolarım artık bu kanala gelecek yani.
Katniss mı geliyor?
Lan bana mı vuruyor?
Evet.
Yusuf bak ben oku iyi kullanırım.
Biliyorum ben seni.
Ben ama kılıçta iyi değilim.
Hadi. Yakılmıyor yakılmıyor, deneme. Hadi. Bak oğlum bak oğlum. Katniss. Katniss. Sen oh.
Katniss! Aa Bencere bak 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 benim arkadaşım.
Hangisi? Neredesin oğlum sen? Adam makro ya.
Lan vurma lan. Lan oğlum bunlar benim arkadaşım lan.
Yemin et.
Yemin ederim. Cihan'la Mehmet lan. Lan vurmayın lan. Oğlum benimki benimkiler lan bunlar. Benimkiler. Neyse dur dur video bitince ben bunlara bir
Sen eski sevgililer mi?
eski arkadaşım. Yarrak.
Adam makro resmen ya. Ah kestim. Yeah. Uyumsuz ne yapıyorsun?
Bekle lan bekle. Adama bir Katniss. Lan bekle. Katniss.
Tamam dur dur dur. Tim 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 tim. Tim.
Lan sen hayırdır?
No.
Şerefsiz. Oğlum bunlar benim arkadaşım ya.
Oğlum bak canım az canım. Canım az.
Tamam tamam bu.
Geri zekalı. Canım az dedim ben sana. Şerefsiz. Yalnız bende bayağı bir yüklü miktarda eşya vardı, gördün mü?
Lan oğlum vurma, adam arkanda salak.
Abi biraz da anladım sizin.
Ay oğlum dur.
Gelin.
Hop. Seni öldürecektim ya. Adam bana dalıyor seni.
Gençler bir dakika bekler misiniz? Kehap Games ekibi dağıldı yani. Artık benim kanalımda bu video gelecek. Siz de şey yapmışsınız, e, diss yapmışsınız belki benim şeyler, adamları e, yani.
La ilk defa o kadar yüksek disk gördüm abi.
Mert'e, Mert'in kanalına. Abi sen neye geliyorsun ya? Öldün geberdin, sıfır canı kaldı. Bana geliyor. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Oy çok fena. Katniss. Hadi be. Hadi be.
Oo yay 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 yay.
Yapma yapma, o benim ya, o benim. Yapma. Yapma. Yapma, alacağım seni. Alacağım seni. Alacağım. Alacağım.
Adamı vallahi deli ettim adamı ya.
Alacağım.
Adamı deli ettim ya.
Alacağım.
Uyumsuzlar pes etmez.
Alacağım. Alacağım. Katniss mi geliyor? Oğlum biri arkamdan bak. Uyumsuz.
Arkamdan adam gelmiş.
Uyumsuz Gaming bana artık.
Neyse gençler. Bekle bir dakika, tam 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 bekle. Yani e, şey gel e, Kehap Games ekibi dağıldı ve Kehap Games ekibine artık e, Mert devam edecek gençler. Ben de bu kanalda videolarımı atacağım. Bu kanalda aktif olacağım, güncel olacağım, hiç merak etmeyin. Her türlü oyun videolarını bulabileceksiniz bu kanalda. Hop, clean up. Gel buraya. Abi adamlar benden bıktı ya valla.
Çok sana kızdım ha.
Adamlar bende, adamlar bana sövecek ya artık.
Niye mal?
Yani sö chat açık olsa sövecekler.
Chat açık değil mi?
Yanıma yaklaştırmıyorum. Yo, chat açık değil.
O adam bana çok fena girdi.
Hop.
Kaçıyorum şu an. Hop. Hop. Bir dakika. Şuradan zıpla. Hop. Hop. Neredesin uyumsuz? Uyumsuz. Gel ortaya la teke tek.
Adama oklaşı oklaşıyorum adamı.
Uykusuz. Oğlum elleme de bir adamı öldüreyim ya, elleme.
Lan sen ellemiyorsun.
Senden başka kim edecek mal?
Ya mal mısın ya? Ben başka adamlarla uğraşıyorum.
Hadi kidnap mı geliyor? Kidnap mı geliyor? Kidnap mı geliyor? Kidnap. İşte bu kadar. Bekle ya, düzen yok bu şeylerde. Oğlum çakmağı niye koymuşlar? Çok malca. Çakmak koymuşlar. Hop. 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 Hop.
Abi çok kötü bir yerdeyim. Adamın yayı çok kötü. Adamın ok kullanışı çok kötüydü, alamadı. Çok iyi.
Oba. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Kidnap mı geliyor? Kidnap mı geliyor? Oy, blok it, blok it, blok it.
Clean up, clean up.
Çek adam
İşte gençler e, devam edecek işte Mert. Biz de birazdan videoyu bitiririz. Yani bu öylesine bir videoydu.
Eğlencesine.
Aynen.
Kestim adamı. Uyumsuz neredesin?
Adamların ikisi beni okluyor. Oo, laga bak.
Adam oha lag oldu.
Gençler laga bak, laga bak.
Lan oyun durdu. Hiç kimse hareket etmiyor.
Gençler laga bak. Gençler laga bakın gençler. Lava düşüyorsun ya.
Oğlum ben de her bok. Aha. Kapandı. Kapandı oyun, kapandı. İnternet gitti de bir şey oldu. İn- Ay bağlantı koptu dedi.
Neyse gençler, bir videomuzun da sonuna geldik. Videoyu ben siz like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza destek olmak için de videomuzu beğenip olursanız çok mutlu olurum.
Var ya bu video olmadı. Yeniden çek.
Bence oldu. Bence oldu. Bence oldu. Bakın gençler laga bakın. İnternet gittiği için devam ediyor, devam edemiyoruz gençler. Yoksa devam edeceğiz. Neyse diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.